Merhaba arkadaşlar. Bugün Hindistan cevizli filenin o ünlü olan dondurmasını bulduk ve yiyoruz. Bakın çok güzel görünüyor.
Göster.
Açalım. Bekle, makas lazım bana. Kavga etmeyin. Kesiyorum. Kestim. Oho. Şahesere bakın. Çok güzel görünüyor. Teyze şunu ilk sen dene. Anne yiyecek mi?
Yiyeceğim mi? Çok sert.
Sert değil.
Yumuşacık krema gibi. Çok güzel. Herhalde bunun yumuşaklığı Hindistan cevizinden geliyor. Çünkü Hindistan cevizi lifli. Çok güzelmiş. Yumuşacık. Puanım 9.1. Çok iyi çünkü.
9.1 mi?
İçinde de çünkü Hindistan cevizi olsa daha iyi.
9 veriyorsun yani. 9.1. 9.
Maşallah. Maşallah.
Senin aşktan anladığın buysa.
Krema gibi teyze. Buzluktan çıkınca bile böyleydi.
Çok güzel.
Ay, Hindistan cevizi yiyorum gibi oldu. Çok güzel valla.
Ya çok Hindistan cevizi geliyor.
Nasıl lezzetli. <laughs> Çok güzel.
Böyle üstleri böyle alınca.
Ama üstüne.
O yaptığı olmadı mı? Öyle, bunun gibi.
Oldu teyze, oldu.
Bakayım onunkinin tadına.
O da yumuşak. Çünkü Hindistan cevizinden yumuşaklığı. Çünkü Hindistan cevizi lifli ya.
Bakayım bir. Dökmüşsün. Mm-mm.
Öyle değil mi?
Mm-mm.
Hmm.
Bu nere, bu nere? Bunda başka bir tat var.
Bekle.
Bu çok güzelmiş.
Aklıma bir şey geldi.
Ne dökeceksin? Dökme dökme bir şey. Yok.
Görüşürüz arkadaşlar.